Şimdi Burak Yılmaz, <laughs> Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu, Tete, Zaha, Berkan Oliveira.
Ah lan. Şu 11'e baksana kanka.
Yedeklerde de Mertens var. Yani evet.
Ha mesela Mertens'i 10 numarada oynatıp sağda Kerem'i oynatabilirdi yani.
Ama Okan da düşünüyor ki pazar günü derbim var benim.
İşte
Tabi tabi. Ya bence buradaki en mantıklı şey Barış Alper'i sağa atıp Vinicius'u 11 başlatmak.
ya zaten bu kadro iyi diyor. Aldı. Vinicius'u forvete.
E Tete'ye niye bu kadar yatırım yaptın derler adama.
Ya abicim Allah Allah, aynı şey mi? Geri zekalı ya. Öf. Abicim futbolcular tutmayabiliyor.
Tete,
Fenerbahçe'ye gelip de tutmayan oyuncu var.
Krunic.
Mesela Krunic. Tete de tutmadı.
Krunic.
Yani olabiliyor abi böyle şeyler.
Kuruniç'ten beklentiniz çok fazla mıydı ki?
Evet.
Vallahi
Krunic bile bile lades oldu biraz da.
Ya Tete gelirken Shakhtar'dan oyuncu çektik,
TT'ye 5 yıl bilmiyorum.
bence Krunic de bu kadar kötü beklenmiyordu kanka.
Fener'in elinden oyuncu aldık.
Krunic de bu kadar kötü beklenmiyordu.
Ama Krunic buydu ki zaten hep.
Tete de bu kadar kötü beklenmiyordu.
Krunic oynamıyordu ki abi ya.
Ya Milan'ın gözden çıkardığı bir adamdı ama Tete gelirken işte Fener'in elinden aldık, Shakhtar'dan oyuncu çektik, şöyle böyle falan. Yani.
25 milyon piyasa değeri var.
Tabii canım öyle dediler. Ya şu an Yunus'u tutabilirdin kadronda.
Evet.
Adam İngiltere'de neler yapıyor?
Evet Yunus. Ya Yunus cebinden 5 tane Tete çıkarırdı. Onu söyleyeyim baba bir kere.
Aynen öyle.
Yunus cebinden 5 tane Tete çıkarırdı. Bu
Abi bir de
Ama
arada
Türk altyapı oyuncusu.
bence hala Galatasaray için en büyük hayal kırıklığını ben Zaha olduğunu düşünüyorum.
bence Galatasaray için en büyük hayal kırıklığı Zaniolo'nun yollanması.
O zaten.
Ama abi baktığın zaman diyorsun ki Zaha yani
Yeni gelir ki.
Bence.
Zaha geliyor diyorsun. Zaha. Ama böyle bir Zaha çıkıyor.
Zaniolo gelecek bence. Aston Villa almaz gibi.
Zaniolo şu Galatasaray kadrosunda olsaydı var ya. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bir de bence bu sezon hayal kırıklığı Icardi'nin performansı. Bence kötü.
Ya iki takımda da bunları konuşabileceğimiz bir sürü oyuncu var.
Evet.
Ve bence iki takımda da yollanan oyuncular yanlış.
Tabii canım Dzeko da aynı Dzeko değil.
Galatasaray'da da yanlış oyuncular yollandı. Fenerbahçe'de de yanlış oyuncular yollandı. Bak, Fenerbahçe'de
Devre arası inanılmaz kötü. Yani
bir kere Zayt tutuldu, Crespo yollandı. Bak Zayt tutuldu, Crespo yollandı.
Çok yanlış.
Vallecano şu anda Crespo'nun 4 milyon şeyini alacak.
Bedava biliyor musun?
Almadı mı? Aldı
Lincoln'u da
Bonservisini alacak.
galiba.
alırlar.
Bonservisini alacak.
Lincoln'u da alırlar.
Ryan Kent bilmiyorum şimdi, yalan olmasın. Belki Ryan Kent'in de yaptığı bir boklar vardır. Kendini küstürmüştür vesaire. Orasını bilemem. Yalan yok. Ama Ryan Kent de mesela bence kazanılabilir bir oyuncuydu. Onu da geçiyorum. Ryan Kent hadi diyelim neyse. Babacım biz yani Lincoln ve Crespo'yu yollayarak bence en büyük hatayı burada yaptık.
Emre Mor da dahil
Bence de Emre
Yani
edilebilir.
Mor.
ya Emre Mor
Şu an İrfan yok mesela.
Kanka mevcut
Kupa
kanatlarından
bilemiyorum ya.
maçında.
çok farklı bir oyuncu Emre Mor senin.
Evet.
Driplingi var, çalımı var. Hangi kanadının var şu anda?
İrfan sakatlandı işte, arıyorsun mesela. Kupada başlatabilirdin Emre Mor'u.
Aynen öyle.
Ya Cengiz, Kent, Joshua King, Tadic, İrfan, bir tane daha olabilirmiş evet. Emre Mor'u yollamasan da olurmuş yani. Harbiden.
King zaten yok. King yerine Emre'yi tutardın işte.
King'e ne oldu ya yine?
Injury işte gelecekmiş ama bu hafta içinde.
Kronik abi.
King'e ne oldu yine ya?
Harbi ne oldu ya?
Gene darbeye bağlı.
Kronik abi. Bir hafta oynar, 3 hafta yeter.
Bir hafta Ronaldo gibi oynuyor. 3 hafta yok ama.
Bak.
Yani işte kronik ya.
Yani bilemiyorum abi ya. Bilemiyorum. Şu hatalar yapılmasaydı.
Ama öngöremezsin ki bunları da ya.
Abi işte aldığın oyuncuların çok iyi olduğunu düşünerek alıyorsun ve elinde patlayınca böyle sıkıntılar yaşıyorsun. Sıkıntı bu. Sıkıntı burada başlıyor zaten dostum.
Yani Galatasaray'a Ziyech gelirken ne dediler? Ligi değiştiren adam dediler. Şu an nerede?
Evet. Ziyech bir de sanki unutuldu gibi ha Ziyech. Ben anlamadım ya.
Tabii canım, Vardy'yle yokluğu bir.
Ben Galatasaraylı sayfalardan bir tane bile Ziyech şeyi görmüyorum. Lan bu adama ne oldu? Bu adam ne zaman geliyor?
Bak
Nerede? Ne yaptı? Bu adam yani kimse hesap sormuyor lan şu an.
abi benim en başında dediğim doğruydu.
Unutuldu adam yani.
Bir ay geç yatırmışlar adamın parasını. Kopenhag deplasmanına gitmemiş.
Küstü.
Süper Kupa deplasmanına gitmemiş bilerek ağrım var diye.
Tuna abim hoş geldin. Aha.
Ondan sonra zaten ne olur ki? Tutmaz.
Aynen. Düşünmüyorlar şu an şeyde.
Evet. Yani ama mesela
Ndombele.
Ndombele takılın.
Ndombele.
Ndombele takılıyor ya kral.
Tabii canım.
Valla tatile gelmiş.
Ndombele şey gibi.
Takılıyor oğlum.
Eğleniyorum diyor.
Jester gibi insanları eğletiyor.
Bilbao'nun Madrid'i tokatlamasına ne diyorsunuz peki Williams kardeşlerle?
Atletico'ya oynamıştım bu maçta.
Ben de 2'den 1 oynadıydım.
Hangisini oynadınız amına koyayım?
Ben Allah'tan yapmadım kuponu ya.
Ha, Madrid'e.
Ha.
Madrid'e diyor kanka.
İlk maçı 1-0 yenilmiş bir de dedim bu maçta belki yener, uzatmaya gider. Ama 3 tane de burada yedi.
Vay be. Karagümrük Galatasaray. Şimdi bu maç hakkında abi şu eleman neymiş ya?
<laughs>
Şu eleman bu nasıl bir fizik ya?
Marcao mu?
Bu Marcao oğlum bunu nereden buldunuz da getirdiniz bu adamı ya?
Abdülkerim'le bir fotoğrafı var.
Bu adamı yani şaka mısınız oğlum ya?
Abdülkerim gözükmüyor fotoğrafta.
Bu adam neymiş baba bu adam? 1.96 98 kilo.
Dev.
Tam bir tosun.
Wuhan takımından gelmiş. Wuhan.
26 maçta 27 gol atmış Çin'de.
Evet, 26 maç 27 gol.
Çin ligini var ya sikinde sallamıştır bu.
Abi Abdülkerim'le
İnanılmaz ya.
Acayip.
fotoğrafı var. Bak atayım mı çete?
At bakayım.
Bakabiliyor musun ona?
At at.
Bak attım.
Baksana çocuk gibi kalmış yanında. Apo da kalıplı bir adam
<laughs> Bu ne abi?
Oğlum Abdülkerim de evet kalıplı bir adam bu arada yani.
yani.
Evet işte ondan diyorum ben de.
Gerçekten kalıplı bir adam. Yani mesela bu adam arkadaşlar yanlış anlamayın, bu adam kilolu değil ha.
Özel özel üretim gibi amına koyayım adam.
Bu adamın hayvan gibi fiziği var.
Kalıplı.
Bu adam 50 numara giyiyordur ayakkabıyı. Baksana şuna.
Yani kilosu falan yerinde bir adam yani.
Adamın sol bacağı bizim Mami kadar işte.
<laughs>
Abart.
<laughs> Doğru bu arada.
Nereden buldunuz getirdiniz bu adamı?
Ne kadar amına koyayım bir kitaba erişemedin.
Ben anlamadım ki kanka.
Tesislerde özel üretmişler bence bu adamı.
Lan Nelson'a bir koydu. Nelson <laughs> neye uğradığını şaşırdı amına koyayım. Dünkü maçta.
Yalnız golde offside yok mu ya?
Feleğe şaştı.
Neydi?
Hangisi?
Gol bana çok offside gibi geliyor, bilmiyorum.
Bakalım izleyeceğiz.